Allah yeni bir Resul gönderir mi? Bu konuyu duyduğunuzda, bu soruyu duyduğunuzda muhtemel ki verdiğiniz cevap şu: asla olamaz. Son Resul Muhammed peygamberdi. Ondan başka kimse gelmeyecektir muhtemelen. Ancak bunun hiçbir temeli yok, biliyor musunuz? Hiçbir temeli yok. Sadece ve sadece insan uydurması bazı cümleler var bunun arkasında. Ancak Kur'an'ı dikkatlice incelediğimizde Rabbimizin 3. surenin 81. ayetindeki müthiş bize verdiği bilgiyi görüyoruz. Nedir? Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah nebilerle bir anlaşma yaptı. Size kutsal yazı ve hikmet vereceğim. Tüm kutsal yazılar geldikten sonra bir Resul gelecek. Ve ona iman edecek, onu destekleyeceksiniz. Ayet böyle devam ediyor. Yani 3. surenin 81. ayetinde şunu görüyoruz. Rabbimiz tüm nebilerden sonra bir Resul geleceğini söylüyor. Bu arada zaten Nebinin kutsal yazı alan olduğunu, Resulün ise hali hazırda bulunan kutsal yazı üzerine gelen elçiler olduğunu görüyoruz. Şimdi peki olabilir mi böyle bir şey? Bu doğru mu? Bu Kur'ani mi? Bu Kur'an'ın diğer ayetleriyle çelişiyor mu? Hemen 33. surenin 40. ve 7. ayetlerine bakmanızı öneriyorum. Tekrar ediyorum: 33, 40, 33, 7. 33-40'ta Rabbimiz buyuruyor ki Muhammed hiçbirinizin, hiçbir erkeğin babası değildi. Allah'ın bir Resulü ve nebilerin sonuncusuydu. Hatemen nebiyin. Yani nebilerin sonuncusu. Yani kutsal yazı alanların sonuncusuydu. Şimdi neydi 381'deki olay? Allah nebilerle bir anlaşma yapmıştı. Sünni inanış buna ne diyor? Buradaki anlaşma yapılanlar diğer nebilerdir. Ama burada vaat edilen Resul Muhammed Peygamber'dir diyorlar. Hayır. Kur'an bunu yalanlıyor. Kur'an bunun doğrusunu şöyle olduğunu söylüyor. Nerede söylüyor? 33. surenin 7. ayetinde. Orada bir nebilerle anlaşma yaptığını söyleyen Rabbimiz, alemlerin Rabbi 33. surenin 7. ayetinde şöyle buyuruyor. Hatırla, nebilerle bir anlaşma yapmıştık. Senle de ey Muhammed. İbrahim, Nuh, tekrar devam ediyor saymaya. Onların hepsiyle, özellikle senle de bu anlaşmayı yaptık diyor. Rabbimiz Muhammed Peygamber bir nebidir. Nebilerle bir anlaşma yaptığında Muhammed Peygamber neden istisna olsun? Bunu yapmalarının nedeni Muhammed Peygamber'den sonra kimse gelemez sahte inancına dayanak oluşturmak için. Aslında ayet çok açık. Muhammed Peygamber'den sonra bir elçi geleceğini söylüyor Kur'an.
Ve bunu 3. surenin 81. ayetinde söylüyor. 3. surenin 7. ayetinde ve 40. ayetinde de bunu destekleyecek müthiş deliller var. Muhammed Peygamber'in son Resul olmadığı, sadece son Nebi olduğunu biz Kur'an'dan görüyoruz. Ancak insanlar son Nebidir, son Resul'dür diyor. Maalesef bu bir hastalık. Allah bir şey söyler, insanlar üzerine sürekli ekleme yaparlar. Allah abdesti 4 aşamalı emreder, insanlar bunu 7-8 yaparlar. Ve güya peygamber böyle demiş, şöyle demiş. Hayır, peygamberimiz bizim müşrik değildi. Ekleme yapmak bir hastalıktır. Şirk hastalığıdır. Lütfen bu hastalıktan kurtulun. Rabbimiz benim bu Muhammed benim son Resulüm değildir. Daha doğrusu ayet şöyle. Muhammed benim Resulümdür, son Nebimdir dediği zaman biz onun dediği gibi kabul etmeliyiz. Üzerine ekleme ya da çıkarma yapmamalıyız. Allah'ın dininde herhangi bir insanın, herhangi bir varlığın ekleme yapma ya da çıkarma yapma hakkı yoktur. Asla böyle bir şey yoktur. O yüzden lütfen sorgulayın. Nebi ve Resul arasındaki farkı anlayın ve bir elçinin gelebileceğine dair Kur'an'daki çok net ayetleri görün. Ve o elçi geldi arkadaşlar. 1990 yılında vefat etti. Görevini yaptı ve gitti. İsmi Reşat Halife. Lütfen bu ismi sorgulayın. Teslim olan org sitesinden de tüm delilleri, tüm detaylarıyla inceleyebilirsiniz. Hiçbir ücret ödemeden. Allah'ın elçisi olan, Allah'ın antlaşma elçisi olan Reşat Halife'nin tüm delillerini ve Kur'an'dan olan çıkarımlarını, yaptığı çeviriyi ve dünyaya yaydığı mesajı, Allah'ın dünyaya son mesajı olan Kur'an'dan çıkardığı hikmetleri eğer incelemek istiyorsanız lütfen www.teslimolan.org sitesine girin ve orada sakin bir kafayla inceleyin. Lütfen sadece Kur'an'a inanın. Kur'an'ın dışında bazı kaynaklara inandığınızda Kur'an size kapanacaktır. Allah'ın yanına ortak koymuş olacaksınız. Bunu lütfen yapmayın. Kendi iyiliğiniz için bunu asla yapmayın. Reşat Halife Allah'ın 3. surenin 81. ayetinde vaat ettiği antlaşma elçisidir. Görevini yapmıştır ve gitmiştir. Lütfen şu dışarıdaki bilgilere biraz artık kulak kapatın. Kulaktan dolma, oradan buradan duyma bilgilerle din olmaz. Allah'ın ayetlerini bir başkasının söylediği dedikoduyla yorumlamak Allah'a büyük bir küfürdür. Allah'a büyük bir isyandır. Kur'an yeterlidir, Kur'an detaylıdır, Kur'an tamdır. Rabbimiz Kur'an'da çok açık şekilde Yusuf peygamberden sonra da aynı olayın olduğunu anlatır bize. Yusuf onlara gittiğinde onu reddettiler. O ne zaman ki öldü, Allah bundan sonra elçi göndermeyecek. Bu son elçidir dediler. Aynı örneklik şu anda da yaşanıyor. Lütfen Yusuf peygamberin zamanındaki inkarcıların, ikiyüzlerin düştüğü duruma düşmeyin. Sadece Kur'an'a bakın ve Aklınıza takılan tüm soruları Kur'an'la cevaplayın. Kur'an'la cevaplamaya çalışın. Rabbinizden yardım dileyin. Namaz ile yardım dileyin ve sabredin. Lütfen Kur'an'ı anladığınız dilde okuyun. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Bununla ilgili inşallah Reşat Halife ile ilgili daha birçok video yapacağım. Bunu incelemenizi ve Allah'ın elçisi olduğuna iman ederseniz ona itaat etmenizi size öneriyorum. Çünkü 24. surenin 54. ayetini incelerseniz Allah elçiler gönderir ve elçilere itaat etmemiz gerekir. Elçiye itaat Allah'a itaattır. Lütfen bunu sorgulayın. Esenlikler.